bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki rekor! Alkış! Bravo! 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 Alkışlıyoruz. on iki rekoru kırdı. Türkiye'nin en samimi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sokakta para dağıtma serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Bu videoda arkadaşlar şöyle paramızı göstereyim. Elimizden geldiğince çok paramızı dağıtmaya çalışacağız. Şurada da elimde bozuk paralar var. Kısaca ne yapacağımızdan bahsedecek olursak, bu elimde görmüş olduğunuz tadım çekirdeklerini gideceğim insanlara uzatacağım, ikram edeceğim. Bir çıtlama bir T L, on beş saniye içerisinde kaç çekirdek çıtlarlarsa çıtladıkları kadar para vereceğim. Böyle bir konsept başlatıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Merhabalar. Bir yarışmamız var, katılır mısınız? Sağ ol canım. Evet, var mı para kazanmak isteyen? Çekirdek çıtlayarak para kazanın. Bir çıt bir T L. Kaç tane çıtlarsan o kadar kazanırsın. Abi merhaba, bir yarışma yapıyoruz da katılır mısın? Bu çocukları çekme kanka.
Ay biz de meraklıydık.
Haklıyım.
Her hafta
Ne diyor? Neyse boş verin ya. Onlar ke- kendilerini eğleniyoruz zannetsinler. Var mı para kazanmak isteyen? Çekirdek çıtlıyorsun, para kazanıyorsun.
Nasıl?
Çıtla sen on beş saniyede kaç tane çıtlarsan o kadar kazanacaksın.
Allah Allah.
Şöyle tutar mısınız? Evet, tamam.
Sen gel sen.
Hadi bakayım. üç, iki, bir, başla. <laughs> Doldu.
sekiz.
Yok, bir sayabilir miyiz orayı? sekiz.
Nasıl?
Kim saydı? sekiz mi?
Valla burada yirmi tane var.
yirmi mi? sekiz mi?
Şöyle sayarsak.
sekiz mi? Emin miyiz? Tamam.
Şunlar kalıyor mu yoksa?
Ye onlardan. <laughs> Afiyet olsun. Evet, var mı para kazanmak isteyen? Çıtlıyorsun, kazanıyorsun. Teşekkür ediyorum yarışmaya katıldığın için. Seni uğurlarken. Allah'a emanet ol. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Var mı para kazanmak isteyen? Amca merhaba. Para kazanmak ister misin amca? Bir yarışmamız var, katıl ya.
İşim zaten yok.
<laughs> Tamam. Merhabalar. Merhaba. Kolay gelsin. Şöyle sol el, kusura bakmayın. on beş saniyeniz var. on beş saniye tutuyoruz. Çıtladığın çekirdek kadar para veriyorum.
Allah Allah.
üç, iki, bir, başla. bir, iki, beş, on altı saniye oldu ama ben beş lirayı sayayım. Buyur abi. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, yarışmaya katıldığın için görüşmek üzere abi. Sağ olasın. Var mı katılmak isteyen? Varsa şöyle alalım sahneye. Aile, ha tamam, müsaadeniz var. Bu arkadaş bayağı çıtlayacak herhalde.
Paketi size vereyim.
<laughs> Batacağız gibi geldi bana. Şöyle tut kanka. Evet. bir, iki, üç başla.
Heyecan yaptım.
Sakin ol. iki, üç, dört, beş, altı, on, on altı, yetmiş. altı tane çıtladı. Evet. Buradan şöyle buyur kardeşim.
İyi, çoktan iyidir.
Devamını da çıtlayabilirsin bir dakika. <laughs> Şöyle veriyorum. Teşekkür ediyorum yarışmaya katıldığın için. Görüşmek üzere. Yaş kaç? Ama şimdi ailen izleyip sorun yapabilir, onun için yanlış anlama. Ya işte diyorum ya, ailen izleyip sorun yapabilir. Sonuçta sen ailenin hay, ailenin sorumluluğu altındasın yani. Ya ara mı? Tamam ara hadi. Ara.
Alo anne, ne yapıyorsun? İyiyim ben de, bir şey söyleyeceğim sana. Ee, ben limandayım da şu an bir tane yarışma var. Ondan sonra kaç tane çekirdek çitliyorsan işte para kazanıyorsun. Ona katılabilir miyim? Bir daha söylesene.
Diyeceğiz.
Efendim?
Kaç tane çitleyeceğiz?
Bilmiyorum ama YouTube'da yan- yayınlanıyormuş işte, katılıyor ama haberin olsun.
YouTube'da yayınlanan, YouTube'da yayın
Tamam katıl. Ne kadar kazanıyor musun? Ödül neymiş?
İşte ne kadar çitlersen mesela üç tane mi üç lira kazanıyorsun.
çıtladığın kadar.
üç T L.
Evet.
Teşekkür ederim. Kapat.
Tamam hadi görüşürüz anne, katılıyorum.
Başla. Başlama. Niye? Çünkü açılmadı. Ha. üç, iki, bir, başla. bir, yedi, bittin. on altı saniye.
yirmi T L var.
Tamam.
Çok normal.
Şu beş T L.
Ya elli tane çitleseydim bari.
Şu da yedi T L. elli tane çıtlayamazsın herhalde.
Ne?
Teşekkür ediyorum yarışmaya katıldığın için. Annene, anneniz, annenize de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Görüşmek üzere. Merhabalar. Katılır mısınız? Tamam. Ee, çekirdeği alalım Mihrali. Şu çekirdeğimiz. Şöyle döküyorum. Anlatmama gerek var mı?
Hayır, hayır, seyrettik.
on beş he? Se, tamam. on beş saniyede kaç tane çıtlarsa o kadar kazanıyor. Şöyle ben tutayım mı, öyle önünüzde mi dursun? Tamam. Ee, üç. Gölge, gölgeyi buraya düşürme Mihrali. üç, iki, bir, başla. bir, iki, yedi. Tam on beş saniye otuz üç salise. Ee, şöyle beş.
Şöyle yedi. Şu ana kadar yedi. yedinin üstüne çıkan olmadı. yedi, sekiz oldu değil mi? Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. YouTube'da yayınlıyoruz. Problem yok değil mi sizin için? Alpseyyah. Ha, yayınlayacağız yani. Sizin için problem var mı? Tamam. Problem de yok. Gidelim. Katılır mıyız? on beş saniyede kaç çekirdek çıtlarsan o kadar kazanıyorsun.
Derken?
Yani çekirdek çıtlıyorsun, para kazanıyorsun.
Beş, bir lira mı tanesi?
Para dağıtıyorsun. Tanesi bir lira. Bir çıt bir T L. Tamam. Kim ben başlayalım?
Kendisi çok sever çekirdek.
Sana geldik biz de abiye mi atıyorsun topu abla? Aynen. Değil mi abi sen bizi onu <laughs> getir bakayım.
Tamam gel.
Oturarak.
Yok.
<laughs> Bayağı açtı abi. Herhalde bizi batır...
Yok yok.
<laughs> herhalde herhalde bizi batıracaksın abi sen.
<laughs> Çok. on beş saniye.
Evet.
Çok dur. Elini getir.
Ya dökme.
How much?
How much?
One, one lira for one this. In fifty seconds.
Tamam. Başlıyoruz. Hazır mıyız?
Dur bekle.
Ne yapıyorsun?
Ne yap?
Konsantre mi?
Böyle tutacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir.
Hadi ben de böyle söyleyeyim. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Görüyorsun değil mi oradan düşenleri? sekiz, on altı saniye altmış beş salise. sekiz T L bir saniyede geçti. Şöyle vereyim.
Yarı kabını yedim zaten.
<laughs> Ee, buyurun abi.
sekiz mi?
Aynen sekiz. sekiz tane çıtlamadın mı?
Çıtladım. Ben saymadım ki.
Tamam. Tamam. Ee, yarışmaya katıldığın için teşekkür ediyorum. YouTube'da yayınlayacağız. Bir problem yok.
Yayınla abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne zaman çıkıyor?
Bunları da biz götürelim madem.
Ee, Perşembe günü falan. Aynen. Kat- katılacak var mı başka?
Um, no.
No, okey.
Ya? Yeah.
Tamam. Peki.
In fifty seconds. Tamam.
يلا كل.
Okay.
Hazır mısın kamera kanka? Hazır mısın?
Three, two, and not uh, Turkish.
Not, Türk değilim diyor, değil mi?
No. Ya Türk değilim diyor.
Ha, aynen. Tamam, ben de Türk'üm.
Filistinli.
Canını yerim. Kardeşim.
Kardeşim.
Aslan!
Aslan.
<laughs> Şimdi ee, on beş saniyede işte on beş
Aslan Bey.
In fifty, fifty, one, fifteen second more. I have eight.
Türk, e, kaç tane çıtlarsa Turkish lira dedi ama.
Eight. And eight lira.
Hmm.
Ten, ten lira.
Okay.
Yeah.
Okey. One, two, three. Pardon, ne, olmadı. <laughs> Tamam, ben o zaman üç diyorum, tamam mı? bir, iki, üç, start.
Hmm. Okay. I don't.
bir, iki,
That's so bad.
Three, four,
Yap beş saniye fazla yap.
five. Tamam. on altı saniye de on doksan dokuz saniyesi. altı tane mi çıtladın?
That's enough.
Six.
Six.
No. قديش أنا كده؟
bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı. Teşekkür ediyorum yarışmaya katıldığın için. Thank you.
شكرا.
Ee, Allah'a emanet ol.
Take a photo. Thank you.
Teşekkür. Görüşürüz. See you. Katılacak mısınız? Da- dayı mı? Buyur dayı.
Dayı Adanalıyım da öyle diyorum.
He.
Şimdi ben de katılsam olur mu?
He dayı. Olur dayı.
Katılayım o zaman.
Buyur dayı.
Annemi arayayım, az önceki arkadaş annemi aradı, annesini aradı.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Antalya Yat Limanı'ndayız. Yarışmamız devam ediyor. Şu ana kadar on beş saniye içerisinde en fazla sekiz adet çekirdek çıtlandı. Bakalım en fazla kim çıtlayacak? Dün yüz tane çıtlarım diyen vardı. Tabii o biraz Teyyo ya da Ziya, ne bileyim. Küçükken öyle diyorduk ya biz. <laughs> Öyle saçma bir şey olur mu yani? Var mı para kazanmak isteyen? Pa! Ama anlatmaya gerek yok çünkü arkadaşlar katılmıyor. Yarışmamız var, katılır mıyız? Ha işte görüyorsunuz girişkenliklerini. Evet, abim para kazanmak istiyor.
Alayım paraları.
on beş saniye içerisinde kaç tane çekirdek çıtlarsan o kadar para kazanıyorsun.
Oo, tam on beş saniyede kaç tane çitleyebilirsin ki? dört tane, beş tane.
Tamam, sana otuz saniye olsun. Hadi gel abi. Bir de poşet var bak.
Bu, bunun içine mi atıyorsun? Tamam.
Bir tutar mısın abi sana zahmet? Bir dakika.
Alkışlasana lan orada.
Alkış, evet, bir alkış alalım abinin özgüvenine. Tamam. Ee,
Sivas canavarı olduğunu bilmiyor bunlar.
kimin?
Bunun.
Hemşeri çıktık. <laughs> bir, iki, üç, başla abi. on beş, otuz bir saniye, seksen beş saniyede on beş çekirdek yedin abi. Seni tebrik ediyorum. Üstün şey, e, hizmet.
O çekirdekleri de geri veriyorsun yalnız, götürmüyorsun.
Buyur abicim.
Eyvallah.
Yok, geri almayalım.
Teşekkürler.
Onu da çıtla abi ya.
Değil mi? Tamam.
Aynen. Teşekkür ediyorum abi yarışmaya katıldığın için.
Teşekkür ederim. İyi yarışmalar arkadaşlar.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
YouTube'da yayınlayacağız, bir problem yok.
Yok. Yok. Sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Amerika'da bile yayınla. YouTube'da adresin ne?
Alp Seyyah.
Alp.
Alp Seyyah.
Alp, Alp Seyyah mı?
A, Seyyah.
Alp Seyyar.
Seyyah.
Seyyah, Seyyah.
Arkadaşlar görüyorsunuz isimden ne kadar sıkıntı yaşıyoruz yani. Zor bir isim. Hadi gidelim. He? Var mı para kazanmak isteyen? Varsa şöyle sahneye alalım. Yok mu? Yok mu o kadar cesur biri? Var mı? Varsa gelsin. Sen misin? Gel. Gel alalım, gel seni. İstemedi, gel, tamam gidelim hadi.
Şimdi anladım mevzuyu.
<laughs> Var mı para kazanmak isteyen? Gel kardeşim.
Ben istiyorum bak.
Hemen. Gel, gel hemen sahneye alalım.
Ben istiyorum. Yerler aklında konuşma yapabilir miyim?
Yok. Bu öyle bir program değil. Bu yarışma.
Nasıl?
Gel kardeşim sen. Bir müsaade eder misin?
Tamam.
Arkadaş önce söz seslendi. Kardeşim yarışmamız şu. on beş saniyen var. on beş saniyede kaç çekirdek çıtlarsan bir çekirdek bir T L. Kaç çekirdek çıtlarsan o kadar para vereceğim.
Oturalım mı? Ayakta mı yapalım?
Nasıl rahat edersin?
Oturalım.
üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, sekiz, tamam.
on beş saniye.
sekiz. sekizi geçen olmadı şu ana kadar.
E yapar ben yapacağım az sonra.
Dün, dün beraber misiniz?
Yok yok ondan sonra ben yapayım.
Dayım al sana iki tane en fazla.
Vallahi ben içinden geçerim.
Kaç?
Öyle deme dayı.
Kaç yaparsın?
E dur bir dakika ben yapayım, müsaade et.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Eyvallah.
Ben yapayım.
Şunları bir beşlik yapar mısın kardeşim?
Usta. Şeyh.
Beşlik.
Valla ben parayı, ben parayı seviyorum.
Acil. Ver şu.
Sonra geçeceğim ben.
Ben parayı
Acil. Onları hemen Mihrali bekliyorum.
zevkten nasıl oturur? Şimdi bana ya yenilirsem, yenilirsem ne olur?
Sen de mi oturarak? Tokat atıyorum.
Ha? At bir tokatın canı sağ olsun.
Tokat atıyorum. <laughs> Hadi o zaman. üç, iki, bir, başla.
Valla üç.
bir,
Dört.
iki,
Valla ben yedim çekirdek dört. Ha?
sıfırla sen şimdi ağlama bak lütfen rica ediyorum.
Tamam. Ben.
Baştan başlatıyorum. üç, iki, baş bak. bir, sıfır dedim mi başla, tamam mı? üç, iki, bir, başla. iki, üç,
Bunu abi
dokuz.
Tamam.
Abi ben ben inanıyorum on beş yapacağıma.
Kaç?
on beş yapacağıma inanıyorum.
Abi hep yapabiliyor muyuz?
Yok, hep yapamıyorum. <laughs> Ha, on lira vereyim sana.
Tamam. Bir daha yapsam yarın gel hep kazanayım.
Bir daha yapamam. <laughs> Teşekkür ederim yarışmaya katıldığın için.
Ben on beş yapacağıma inanıyorum.
Biraz şöyle devam edelim de iler, ileride yaptıralım, olur mu?
Tam ben deneme on beş yapacağım.
Tamam, burada çok video çektik. İleride gel. Olmaz mı?
Burada para vermesen de olur biraz çekirdek. <laughs>
Adamın niyeti çekirdek yemek yani. Başka bir niyeti yok. Bak işte böyleler. Oynatmayınca da küfür ediyor. Anladın mı? Mevzu o yani. Evet, var mı para kazanmak isteyen? Ay canım. Pardon. Seni tutacak olarak kullanıyoruz.
Tamam abi.
Sen tutacaksın burada. Hiç sesini çıkarma, bir dakika müsaade et.
Bir şey diyeceğim sana.
Kanka sen şimdi devam et. İki elinle, tamam mı? Çat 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 hadi. üç, iki, bir, başla.
on beş lira alakalı.
Evet, rekoru
Benim bana borcum var oğlum, on beş lira benim var, bunun
Beşi bana ver la beşi.
on iki mi?
Beşi bana ver la beşi bana ver.
bu, bunun borcu var.
on iki yapmışsın.
Aynen. Say abi tamam, fark etmez.
on iki mi, emin misin?
on beş abi, on beş ver ya. Öğrenci çocuğu.
Şu o, o, kardeşim bir bırak.
on lira benim değil mi oğlum?
Siz arkadaş mısınız?
Evet.
Tamam.
Dur ona versin sonra sen al ama bu adam ona güvenmesi lazım.
Dayı da buraya gel.
Şu da senin kardeşin.
Abi on beş yaptık ama on iki olsun.
Al on üç olsun.
E ben bir daha yapayım la, ben fakirim sokakta yatıyorum.
Yok. Var.
Ben hep yapayım yapayım onu o avucu senden alayım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Haydi gidiyoruz kardeşim.
Ben yapa yapa o avucun hepsini senden alayım.
Evet arkadaşlar. Ya yanlış anlama ama bak şu an videomuzu bozuyorsun.
La ben hepsi. Tamam tamam.
Gerçekten hani verdiğim para helal olsun.
Şey.
Yani helal olsun şu an.
Tamam tamam.
Ama şu an söylersen hoş olmuyor.
Ha, ha. Dur bir şey sorayım. Ha, tamam hoş olmaz. Dur bir şey sorayım. Bana bir daha yaptırmaz mısın?
Yaktıramam.
Herkese bir hakkı mı var?
Evet, bir hakkı var.
Tamam.
Teşekkür ederim anlayışın için. Sağ olasın.
Bırak bir kere yaptın yeter lan. Yeter lan. Ya ben istiyorum hep yapayım o avucun hepsini.
Abi teşekkür ederim. Görüşürüz. Gel kanka.
Memo, çekirdek yarışına girdim on lira aldım.
Alp Seyyah canım benim. Alp Seyyah. Seyyah. Gel. Evet, var mı para kazanmak isteyen? Gel abi, hemen şöyle alalım seni. Abi şimdi on beş saniye içerisinde kaç çekirdek çıtlarsan o kadar para kazanıyorsun. İstiyorsan bir arkadaşımız tutabilir.
Yok gerek yok.
Tek elle diyorsun. Hallederim diyorsun. Yeterli mi?
Yeter.
Evet, evet. Gel kanka biraz bu tarafa. Abilerin şimdi dükkanın önünü kapanıyor. Rahatsız olmasınlar. Saniyeyi başlatacağım. Başlattığımda sen de başlarsın. Bir çıt bir T L. bir, iki, üç başla abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi o da benden olsun on. on yedi saniye oldu ama olsun. on beş saniye değmesi lazım. Onu, onu hala geçen yok şu an. Buyur abi. Teşekkür ederim yarışmaya katıldığın için. Allah'a emanet ol.
Dur bu yap.
Gel abi. Gel. Gel abim. Anlatmama gerek var mı? Kaç?
Gerek yok.
Onlar çöpleri. <laughs> Dökü, dök, al.
Bir dakika abi.
Yeterli mi?
Yeterli.
bir, iki, üç, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı makineye taktı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki rekor! Alkış! Bravo! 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 Alkışlıyoruz. on iki rekoru kırdı.
Ya Memo müdara ne oğlum?
Buyurun. Şu on bir dakika.
Memo müdara.
<laughs> Teşekkür ediyorum yarışmaya katıldığın için. Allah'a emanet ol. Ye onu çöpe atarsın sonra. Afiyet olsun.
Memo müdara.
Yapabilirsin de etiket üstünde kalmış.
Tamam gel hadi gel. Gel ben sökeyim.
Bekle ben şimdi yapacağım, ben yirmi tane çitlerim yemin ederim.
Ha burada filtre şey var mı?
Filtreke var evet.
Oğlum.
Şunu çıkarsın.
Bunu
Ben yapamam.
Çek kanka. Bırak. İki eli, iki kişi bir şeyi ha, aç onu. Filtekeyi aç, filketeyi.
Yaptığımız şeye bak.
Var biz onu.
Yok yok gerek yok.
Tamam tamam. Tamam bir filketeyi açak dedik. Tüm, tüm mahalle seferber oldu.
Bunu yere atsam ne oluyor?
Şuraya at ya. on beş ya işte şöyle açayım geniş.
Tamam, ya
Hadi on beş saniyede kaç tane çıtlarsan o kadar para kazanıyorsun. Bir çıtlama bir T L. üç, iki, bir, başla. bir, iki. Az önce rekoru kırdılar, fark ettiniz mi? on iki mi? on iki tane aynen rekoru kırdılar.
Ben çitleyeceğim ben.
Kaç oldu? Saydınız mı? beş mi?
Evet.
Bitti. on beş saniye kırk saniye. Kaç tane çıtladı?
altı.
beş. altı mı? Tamam.
Tablo şunu ben de çitleyeceğim.
Tamam, sana şöyle beş T L veriyoruz, uğurluyoruz.
Bunlar...
Sen de mi katılacaksın?
Ben de katılacağım. altı lira yaptım.
Başla. bir, iki, üç, dört, beş saniyen kaldı. beş, altı, yedi, yedi.
Dedim mi?
yedi. Buyur abi. Şu beş.
Tamam. Sonra sonra.
Olur. Neden olmaz?
Babam yerde adam burada şey yapmasın.
Tamam.
Kanka YouTube'a video mu çekiyor?
Aynen.
on beş saniye içinde kaç kere zıplarsan o kadar para ver. Harbi diyorum.
Gel gel. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç. Hadi onu da sayak. on. Tamam. on yedi saniye oldu da on lira olsun. Şö- şöyle vereyim.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim katıldığın için. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun abi.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Çitlemeden yedik ya.
Hadi görüşürüz. Ne yapacaksın? Alp seyyah.
Kaç saniye? on saniye. on beş.
on beş saniyede.
on beş saniyede kaç kere zıplarsan olsun.
Ne? Bu bisikletle. Ne kadar, nereden nereye zıplarsın?
İstediğim gibi hareket yaparım.
üç, iki, bir, başla. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, zıpla, zıpla, dokuz, zıpla. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hareketlen biraz. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Tamam.
Para bitmez bizde ya.
Oo.
Şu yirmi beş.
O zaman bonus şu harekette bir hareket yapsın yeter o kadar ya.
Yeter ya. Ah. Şöyle teşekkür ederim.
Şu hareket arkadaş güzel bir hareket yapıyor.
Ee, böyle konsepte yoktu ama kalbin kırılmasın, sen de gir dedim.
Bu
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.